Merhaba arkadaşlar, ben Batman'le Ankara'da ıı, videoyu çok kötü çekmiştim. Anladığınız bir şeyler getireceğim ben size. Pirinç falan videoyu çekeceğim. Daha yanım göstereyim size. Gördünüz mü? Aman aman da kaçıyorum. Hadi bay bay. Aman da aman da. Gel arkadaşlar. Şuradan bir ayak. Örümcek adam ne yapıyorsun? Örümcek adam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hemen örümcek adam atalım. Bakın gördüğünüz bir yerde. Yere yapıştı. Dur. Aldım. Şunu. Gördüğünüz gibi düşüyor, yapışıyor yere. Bunlar. Oğlum. Gördüğünüz gibi yata, yatağımda şu an şurada benim şartım var. Burada ışığı yanıyor. Görüyorsunuz umarım. Like atmayı unutmayın. Tikedi like göndermeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Kankana güldürür orijinal işleri. Kankana. Tut tut. Bay bay.